Bakış açısı değişmeli, sorunlar çözülmeli. TÜRK SAĞLIK SEN Kütahya Şube Başkanı Hasan Gök yaptığı açıklamada, kahraman sağlık çalışanları 14 Mart Tıp Bayramı'nı, Sağlık Haftası'nı ve Ebeler Haftası'nı karşıladıkları gibi Hemşireler Haftası'nı da salgınla mücadeleyle karşılıyorlar. Aradan geçen sürede sağlık çalışanları için alkışlar ve şarkıları çokça gördük. Fakat mesele sorunların çözülmesine ve taleplerin karşılanmasına gelince övgüler dizenlerin bu konuda gereğini yapmadıklarını da şahit olduk. Bu süreçte yapılan tek düzenleme olan 3 ay tavandan ek ödemelerin usul ve esasları boğulup idarecilerin takdirine bırakılarak yavandan bir ödeme hali aldı. Sağlık çalışanlarını hayal kırıklığına uğrattı. Çalışanlara haksızlık yapıldı. Üniversite hastanelerinde ise bürokratik bahaneler ile henüz daha ödenmedi. Dünyaya övgüyle bahsedilen enflasyonun fedakarları aile hekimliği çalışanları başta olmak üzere görev alanlara ek bir ödeme olmadı. Yapılan kısa süreleri bir iyileştirme bile uygulama safhasında çarçur edildi dedi. TÜRK SAĞLIK SEN Kütahya Şube Başkanı Hasan Gök, sağlık çalışanları cephede kahramanca bir mücadele verip canlarını ortaya koyarken kronikleşen sorunlarına çözüm üretilmesi ve taleplerinin karşılanması için adım atılmasını bekliyoruz. Bu kapsamda öncelikli olarak tüm sağlık kurum ve kuruluşlarında görev yapan personelin taban maaşlarına iyileştirme yapılmalıdır. Döner sermayelerde kronikleşen sorunlar çözülmeli, sistem yenilerek çalışan merkezli ve adaletli bir yapıya kavuşturulmalıdır. Söz verilen 3600 ek gösterge düzenlemesi hayata geçmelidir. Süresiz sözleşmelilere, 3+1 süreli sözleşmelilere, vekil ebe hemşireler ile kamu dışı aile sağlığı çalışanlara kadro verilmeli, 4A dışındaki tüm istihdam modelleri kamuda terk edilmelidir. Atamalarda ehliyet ve liyakat esas alınmalı, sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sadakat aranmalıdır. Sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanlara karşı hayata geçen düzenlemeler tavizsiz uygulanmalı, herhangi bir esnekliğe izin verilmemelidir. Sağlık mücadeledeki fedakarlıkları, virüse yakalanan sağlık çalışanlarının sayısı göz önüne alındığında makul bir yıpranma payının hayata geçmesi zorunluluktur. Mevcut yıpranma payı düzenlemesi çalışanlar lehine acilen revize edilmelidir. Salgınla mücadele sürecinde hayatını kaybeden sağlık çalışanları başta olmak üzere görev esnasında hayatını kaybeden tüm sağlık çalışanları yasal olarak şehit kabul edilmelidir. Bu çağrımız karşılıksız kalmamalı, yöneticiler sağlık çalışanları için üzerlerine düşeni yapmalıdırlar.
Dünyada artık Covid-19 salgını sonrasında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı söylenmektedir. Umut ediyoruz ki sağlık çalışanlarının sorunlarına ve taleplerine bakış açısı da değişir. Meseleler kulak arkası, sümen altı edilmez, çalışanın aleyhine değil lehine olan düzenlemeler hayata geçer. Bu temennilerle koronavirüsle mücadelede Türkiye'nin dört bir yanında şifa dağıtan, çalışma hayatındaki tüm zorluklara ve yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen özverili bir şekilde hizmet eden gizli kahramanlar hemşirelerimizin 12-18 Mayıs Hemşireler Haftası'nı kutluyorum. Yaşamlarında başarı ve mutlulukların onlarla olmasını diliyorum açıklamasında bulundu.